Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Biliyorsunuz 2-3 gündür bu grafiği takip ediyoruz. Bütün çizgileri hep birlikte çizdik. Sıfırdan başladık, birlikte çizdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çizgiler çok güzel çalışıyor. Dünkü analizimizde yukarıdan gelen düşen trend çizgimiz var. Sarı çizgi. Orayı kırmamız gerektiğini söyledim. 38.300 dolar için. Daha sonra da bu yatay yeşil çizgiyi çizdik ve ora kırılırsa da alttaki sarı çizgiye düşer diye anlattık. Bakın. Ne oldu ondan sonra? Yeşili kırdığınla, bakın yeşili kırdığınla saat öğlen 12'ye doğru falan galiba sarı çizgiye kadar düşüş gelmiş. Bakın. Oradan bir tepki alıyor. Gece 12'ye doğru bir yükseliş daha. Bu sefer sarı çizgiden satış yiyor. Gördüğünüz gibi bakın sarı çizgiden satışını yiyor. Şimdi de düşe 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 tekrar sarı çizgiye geldi. Yani arkadaşlar bana soracak olursanız biraz beklemekte fayda var. Yani güvenli alım için şu düşen sarı çizgiyi bir kıralım derim. Şu an nerede o düşen sarı çizgi? Bir bakalım. 35.850'de. Bu 4 saat için. Her 4 saat çizgi biraz daha eğimli olur. Ama 35.850 üzerinde 4 saat kapatmadıkça şu an bir risk var. Belki buradan tekrar yükselip yukarıdaki sarı çizgiye gidecektir. Onu bilemeyiz tabii ki. <coughs> Ama yukarıdaki sarı çizgi kırılırsa o zaman düşen trendi kırar. Düşen trend dediğim 65.000 dolardan gelen düşen değil, kısa vadeli düşen trendtir arkadaşlar. Yani ora kırılmadıkça sabırlı bir şekilde nakitte beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi alt çizgimiz nerede? Onun bulunduğu seviyede 32.500 seviyesinde. Yani oranın altında kaldıkça tehlikelidir diye düşünüyorum. Şimdilik üzerindeyiz. Bakalım 4 saat kapanış nasıl gelecek. Ama 38.500'ün altı bence tehlikeli olur. En temizi nedir? Düşen trendin kırılmasını beklemek. Bu arada arkadaşlar bayağı yorgundum. Daha yeni uyandım. Video o yüzden geç geldi. Kusura bakmayın yani. Gerçi bizden erken atan var mı video bilmiyorum ama bugünlük böyle. <coughs> Pardon. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz gece haftalık kapanışımız geldi. Son durumuna bakalım. Burada bir omuz baş omuz formasyonundan bahsetmiştim geçen hafta biliyorsunuz. Sol omuz, baş, sağ omuz arkadaşlar. Şu an tepe şeklini aldı gibi duruyor. Ve diğer taraftan da haftalıkta yükselen tepe yaparsak tekrar yükseliş trendine girme ihtimalinden bahsettik. Yani şu an böyle kapatırsa haftayı, yani hafta sonu böyle kapattı diyelim, yeni bir tepemiz teyit edilecek. Yani o zaman yükseliş için 58.100 değil Haftayı 39.500 üzerinde kapatmamız yeterli olacaktır. O zaman haftalıkta ilk yükselen tepemizi yapmış oluruz. O zaman orta vadeli yükseliş anlamına gelir. Ama arkadaşlar bu olmadıkça da burada bir obo tehlikesi var. Biliyorsunuz daha önce bahsettim. Bu obonun hedefi 14.000 dolar. Hani çok tehlikeli. Diğer taraftan da günlük grafiği açınca da şöyle burada da bir ayı bayrağı görüyoruz. Hem sol omuz baş sağ omuz var hem de burada bir ayı bayrağı var. Ayı bayrağı hedefi de hemen hemen 20.000 dolarları işaret ediyor. Bu bilgiyi de vermekte fayda var. Dediğim gibi düşen trend kırılmadıkça sabırlı olmakta fayda var. Şimdi hareketli ortalamaları açalım. Nerelerden destek alabilir? Diyelim düşüş derinleşti. Şöyle haftalığa alalım. Yani şu an ilk ortalama MA55'ten destek aldık haftalık bazda. Gördüğünüz gibi. Şimdi ayı bayrağı veya omuz baş omuz çalışır mı? Çalışır ama bu haftalık grafik arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Hemen bir günde çalışmayabilir. Ha, duruma göre aşırı bir crash gelirse direkt çalışır ama benim tahminim burada bir ortalama var. MA50. Bakın kırmızı ortalama. Onun bulunduğu seviye 30.500 seviyesinde. Yani oralardan ben tepki alır diye düşünüyorum düşüş gelirse. Hani dileyen oradan bir pozisyona girer. %5 stop koyar. Öyle bir dener şansını. Bakın bu kırmızı ortalama boğa rallisinden beridir hiç test edilmedi. Şurada bir kırıyoruz arkadaşlar kırmızı ortalamayı. Ondan sonra boğa rallisi başlıyor. Aylarca yükseliş, yükseliş, yükseliş. Daha sonra MA55'ten tepki alıyor. Şimdi MA50'ye düşerse oradan da bir tepki bekliyorum. Yani ya düşen trendin kırılmasını bekleyin. 35.850 üzerinde 4 saatlik kapanışı bekleyin. Ya da arkadaşlar MA50 şöyle 30.400 bölgesinden bir şansınızı denersiniz. Eğer düşerse oraya %5'te stop koyarsınız. Stopunuz patlarsa yapacak bir şey yok. Şansınızı denemiş olursunuz. En azından oraya kadar düşerse ve nakitteysen zaten bayağı bir alttan almış olursun. Yani Bitcoin adetin çok miktarda artmış olur zaten. Altcoin'lere gelecek olursak şu an Bitcoin'le paralel hareket edeceğini düşünüyorum. Yani buradan düşüş devam ederse Bitcoin'da altcoin'lerde de düşüş devam eder diye düşünüyorum. Atıyorum desteğini alırsa Bitcoin diyelim sert düştü. MA50'den destek aldı. O zaman altcoin'ler de birlikte destek alır. Çünkü Bitcoin ne zaman sert düşerse altcoin'lerle birlikte Bitcoin'in tepki almasını altcoin'ler de tepki alır arkadaşlar. Ama yatay bir Bitcoin varsa karşımızda ve birden pump gelirse Bitcoin'e o zaman altcoin'leri ezebiliyor. Ama böyle sıcağı sıcağına hareketlerde genelde birlikte hareket ederler.
Dediğim gibi önemli desteğimiz 30.400 seviyelerinde, altına iğne de gelebilir. Yani yapacak bir şey var. Oraya düşerse %5 stoplu alınır. Ama stop yapman lazım arkadaşlar. Eğer bu obo direkt çalışırsa sıkıntı. Diğer ortalamamız da 20.000 dolar bölgesinde zaten. Ayı bayrağımızın hedefi de ora. Yani arkadaşlar durumlar bu şekilde. Dalga dalga düşebilir eğer düşecekse. Yani 30.400'lerden tepki alırsa yani bir tepki gelir, güzel kar bırakır. Ama yok ben illa güvenli alacağım diyorsan düşen trendin kırılmasını beklersin. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.